Ya şimdi turist şöyle bir şey. Gerçekten yurt dışından gelenler yani Türkiye'nin turizmine ve tarihine yönelik gelenlere bir şey denmez. Ama Türkiye'de şu anda kaçak olarak işte diyelim ki Afrika'dan gelenler, Türkiye Cumhuriyeti'nden gelenler, çalışmak için gelenler de turist statüsünde kaçak çalışıyorlar. Onların muaf tutulması çok doğru değil. Niye? Çünkü onlar zaten çok büyük yekün tutuyor. Yani Ankara neyse de İstanbul'a gitseniz sanki yabancı bir ülkeye gelmiş gibisiniz. O doğru değil. Gerçek anlamda turist gelen, dışarıda belirli süre için gelenler için muaf olsun. Adam ülkeye gelmiş, bir sürü onun önceden şey yapmış, programını yapmış. 10 gün için gelen adama sen onu kısıtlama yapamazsın. Hatta onun ülkeyi tanıması, gezmesi için yardımcı olmak lazım.
Ya bu konu hakkında çok yorum yapamayacağım açıkçası.
Onlar da şimdi yasaklandı herhalde. Onlar da yasaklandı bu tam kapanmada. Turistler dediğiniz o herhalde. Onlar da yasaklandı. Yasaklanmadı mı? Ha. Valla onların da onun için bir şey diyemeyeceğim.
Yani kanımca yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta onlarda da bulaş riski olabilir. Yani yanlış olduğu kanısındayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Özellikle onu zaten İstanbul'da falan takip ettik. Ankara'da çok fazla yabancı turist yok ama açık açık gördük ki onlara bir serbestlik söz konusu. Kendi topraklarında ikinci sınıf insanlar falan, öyle bir psikolojik duyguya kapılıyorsun. Yani taşıyıcıysa onlar da taşıyabiliyor açıkçası. O nedenle bir ayrıcalık da söz konusu. Bir de bence bu tam kapama da biraz turizme yönelik bir tam kapama gibi oldu. Birilerini mutlu etmek için bu kadar gecikmeli olduğuna göre, tarih bu kadar sezona ayarlandığına göre öyle bir şey düşünceye de kapıldım. Yani bir ayrıcalık da söz konusu vatandaşla turist arasında.
Yani şimdi orada da turistlere de tam kapanma olursa niye gelsinler bu ülkeye? <laughs> Yani biraz tabii onlara serbestlik normal yani.